Merhaba arkadaşlar, size on beş Temmuz hatıra paraları ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar değerli mi, değersiz mi, çok para eder mi gibi sorular soruyorlar. O yüzden bu videoyu çekme gereği duydum. Arkadaşlar, on beş Temmuz hatıra parası diğer kullandığımız normal bir T L ile tek farkı birinin arkasında Mustafa Kemal Atatürk'ün olması ve diğerinin arkasında ise on beş Temmuz hatıra parasında bulunan sadece bayrağımız ve onu tutan eller bulunmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti on beş Temmuz şehitleri ve gazileri anısına yazısı bulunmakta arka tarafında. Diğerinde ise tuğra kısmında Türkiye Cumhuriyeti yazmakta ve tek fark birinde Mustafa Kemal Atatürk, diğerinde bayrağımız ve bayrağı tutan eller bulunmaktadır. Çapları, gramları ikisinin de aynıdır. Gramı sekiz yirmi, sekiz nokta yirmi gram. Çapı ise yirmi altı nokta on beş milimetredir. İkisinin de nikel ve pirinç karışımı karışımıdır. Tuğra kısımları farklıdır sadece. Piyasada oldukça çoktur arkadaşlar. Değeri bir T L'dir. Bunu, e, alışverişlerde oldukça sık rast gelebilirsiniz. Bütün bankalar alır bir T L karşılığında. Yani nereye vereceğim diye düşünüyorsanız, yani geçer mi geçmez mi diye düşünüyorsanız bütün bankalar alır arkadaşlar. Veya bütün alışveriş yaptığınız yerlere verebilirsiniz. Değeri bir T L'dir. O yüzden satmaya kalkan olursa beş, on, yirmi lira neyse isterlerse vermeyin arkadaşlar. Hala tedavülde olan bir paradır. bir T L'den fazla maddi bir değeri yoktur. Teşekkür ederim arkadaşlar videomu izlediğiniz için. Hepinize iyi günler diliyorum.